Sevgili Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde buyuruyorlar ki, benim ashabım yıldızlar gibidir. Buradaki yıldız özellikle gece yolculuğunda çölde yol bulmaya, istikamet bulmaya yarayan yıldız manasınadır. Hangisine uyarsanız doğru yolu bulursunuz. İşte bu ashab-ı kiram içerisinde kendilerine Abadile, Abdullahlar denilen başka 400 küsur, 490 küsur Abdullah'tan farklı olan Abdullahlar var. Bunların biri de Abdullah bin Amr bin As. İki büyük özelliği var efendim. Bilhassa birinci özelliğine dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Bugünün Türk toplumunda evlilik yaşı, anne olmak yaşı, baba olmak yaşı belli bir genel kabul. Halbuki bugünün şartlarından değil, 1400 küsur sene evvelin dünyasından veya Hicaz ahalisinden bahsediyoruz. Abdullah bin Amr bin As'la babası Amr bin As arasındaki yaş farkı yalnızca 11'dir efendim. Olur mu? Olur mu diye sormanın alemi var mı ha efendim? Olmuş. Olmuşu söylüyoruz. Bir baba ile oğlun arası 11 yaş olur mu? Olur. Hele hele 1400 sene önceki Hicaz toplumundan olur. Bunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evlilikleriyle ilgili dedikodu üretenler biraz öğrensinler diye özellikle kaydetmek ihtiyacını duydum. Bir başka özelliği Abdullah bin Amr'ın, Kur'an-ı Kerim nazil olmaya başladığı zaman Mekke'de yalnızca 17 kişi okuma yazma biliyor. Bu Mekke ahalisinin çok cahil olduğunun göstergesi değildir. Çünkü düşünelim ki en az 2 saat civarında irticalen şiir, ezber şiir değil, o anda şiir okuyabilen büyük bir kültüre sahip o insanlar. Yani sözlü kültüre. Yazıya ihtiyaçları yok. Mesela Hazreti Ömer gibi, Hazreti Ebu Bekir gibi ensab yani nesepler ilmine sahip olanlar, kabileden bir kişinin Hazreti İsmail'e kadar olan bütün sülalesini ezbere sayabiliyor. Böyle de bir hafıza kudreti var. Yazı olmadığı için. Müzikle meşgul olanlar bilirler. Nota yazısı öğrenenler çok eser hafızalarında tutamazlar. Eski klasik usulle yani meşk usulüyle, halk tabiriyle diz döve döve usul tutarak eser öğrenenler aradan 50 sene geçse de o eseri unutmazlar. İşte Kur'an-ı Kerim yalnızca hafızların, tabi başta Resulullah Efendimiz Hazretlerinin zihninde kalsın diye yazılmasına sadece vahiy katipleri memur kılınmış. Efendimizin buyrukları ise özellikle yazılmasın, Kur'an ayetiyle karışma ihtimali olmasın diye. İki istisnası var efendim. Biri Hazreti Fatıma binti Resulillah, diğeri Abdullah bin Amr. Abdullah bin Amr bin As, yazısı çok güzel. Süryanice ve İbranice bilen bir delikanlı. Ve Resulullah hadis buyurdukça yazma alışkanlığında olunca, Efendimizin daha önce hadislerle ayetler karışmasın, yazmayı tercih etmeyiniz buyruğuna muhalefet ettiği gerekçesiyle Risalet Penah Efendimiz Hazretlerine söylendiğinde bizzat kendileri Abdullah yazabilir buyurmuşlardır. Ve bu yazdıklarını bir sandıkta toplamış Abdullah bin Amr. O sandık onun hayatının en değerli, daha doğrusu hayatını vakfettiği yegane değer, yegane varlık.
Abdullah bin Amr daha sonra Efendimizin ahireti teşriflerinden sonra çeşitli görevlerde bulunmuş. Hadis ilminde ve fıkıh ilminde bütün diğer sahabinin diğer üç arkadaşıyla, dört arkadaşıyla birlikte çok önünde olduğu için Abadile'den sayılmış. Ebu Hüreyre bilindiği gibi en çok hadis nakletmesiyle meşhur bir sahabidir. Fakat Ebu Hüreyre bizzat kendisi buyuruyor ki, Abdullah bin Amr benden daha çok hadis bilir. Fakat bunları bugünkü hadis alimlerinin ana müracaat kitabı olan Kütüb-ü Sitte'de yer alanı bu kadar çok değildir. Çünkü bildiği hadisleri başkalarına nakletmekte çok titiz davranmış. Bu titizliği kitaba intikalinde az sayı olarak geçmiş. 700 civarında hadis kitaplarında vardır. Abdullah bin Amr'dan nakledilen. Bir ara idari görevlerde de bulunmuş. Fakat onun idari görevlerde bulunduğu zamanlar Cenab-ı Ali Efendimizin şehadetinden sonraki ne yazık ki firaklı, fitneli zamanlardır. Onun için vazifelerinin hiçbirinde uzun müddet kendi isteğiyle kalmamış. Ve sonunda Mısır'da, Kahire yakınlarındaki eski Fustat şehrinde babası Mısır fatihlerinden olan Amr bin As'ın yaptırdığı cami civarındaki bir evde hayatını fıkhi bilgiler vererek, hadisle ilgili bilgiler yayarak geçirmiş ve evinde vefat ederek evine defnedilmiştir. Bugün o ev Fustat Amr bin As Camii'nin kıble istikametinde bulunmaktadır. Yani caminin içinde, caminin genişletme çalışmaları sırasında caminin içinde kalmıştır. Çok fazla ibadet eden bir zat olduğunu arz etmiştim. Bu çok fazla ibadet Resulullah tarafından hoş görülmemiştir. Çünkü İslam hayrul umuru evsatuhâ. Her şeyin ortası hayırlıdır. Her gün oruç tutma. Her gün hatim indiriyor hafız. Babası şikayet ediyor. Ya Resulallah, böyle yapıyor Abdullah. Efendimiz tabii o Muhammedi uslubu ile yavrum Abdullah'cığım 7 günden daha kısa zamanda hatim okuma.
Her gün oruç tutma. Kardeşim Davut gibi yap. Nedir o ya Resulallah? Kardeşim Davut, yani Peygamber Davut Aleyhisselam. Bir gün oruçlu olur, bir gün oruçlu olmazdı. Çok oruç tutmak istiyorsan kardeşim Davut gibi yap. Efendim bu sözler, yani Efendimizin sözleri bir muhataba söylenmiştir. Elbette. Çünkü Efendimiz de bir beşerdir. Ama o muhatap vasıtasıyla bizlere söylenmiştir. Demek ki çok ibadet edeceğiz diye 7 günden daha kısa zamanda hatim okumayacağız. Her gün oruçlu gezmeyeceğiz. Saatlerce rükûda, kıyamda, secdede kalmayacağız. Efendimizin her sözü doğrudur. Ondan intikal ettiğini bildiğimiz her söze uymak da bize iki dünya saadeti kazandırır. O saadetle kalın efendim.